Hydra Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün yanımda arkadaşım şey var.
Ne?
Hakan var. <laughs> Burada.
Aa. Ha, adımı unuttum terbiyesiz.
Evet.
If I could have your undivided attention, please.
Evet, bugün The Lab adlı mini game oynuyoruz.
Önceden bir tane çekmiştik.
Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Birinci olmuştum ama video fail oldu.
Evet.
Kötü bir şey.
Breaking blocks!
Bunlara bakalım. Blokları kıracağız falan.
Boat wars!
Yeah.
Oo, bot savaşları.
And fights!
O partta çok kötüyümdür.
Oo, fight çok güzel ya. Fight'ı ben çok
A
Fight hiç
seviyorum.
rather fine selection, wouldn't you
oynamadım. Nasıl bir şey? Fight nasıl?
Çok güzel oğlum bak.
say? Well, let's get to it.
Savaşıyorum bildiğin. Ondan sonra
Beginning the teleportation process.
Kanka birbirimizi kesip duralım. Birbirimizi <laughs> kesip duralım. Beleş puan kazanırız.
almışsın. <laughs> Neyse.
Bunları yapmaya çalışıyoruz.
Ya bunda blokları kıracağız. En çok blok kıran.
Tamam. TNT falan koyuyoruz.
Aynen aynen. Aynen.
Hay. Bu ne lan? Koyacak yer bulamadım. Aa, kendimi patlat. Allah'tan can gitmiyor. Şöyle şuralara koyduk mu? Şöyle kas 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 kas.
Ben çok hızlı kazıyorum. Sadece kazıyorum ben. Oha, adam bak ne biçim kazdı.
Feci kasıyorum şu anda.
Ben şu an kazamıyorum. Oha. Obi dur, toprak kazdın değil mi? Sen toprak kazdın ya. Ben toprak kazdım.
Benim adım ne ki?
Good night Blaze. Birincisin oğlum.
Ben birinci.
Bu arada arkadaşlar geçen el oynadığımızda biz bu birinci, ben ikinci olduk ama o video fail oldu. Şey oldu. Kötü olaylar oldu. Oha, üçüncü oldum.
Dur.
Aa, çıktın sıradan da.
Abi ama bu haksızlık.
Ben abanıyorum şu an.
O kadar.
Lan şerefsiz. Hayır, toprağımı bırak. Bunlar benim toprağım.
Ha, tekrar üçe girdim. İyi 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 iyi.
Kanka şu anda üçte değilsin.
Aa, yeri
Ben giremedim ya. Abi ben çok fena hata yaptım ya.
kas kas kas. Ben bunu çok sevdim be. Hayır. Şuralara bana bana bana.
Kanka GG GG. Tamam hadi git. Hadi sana eyvallah. Kanka ya ben zaten şu bot varsa şeyde iyi oynarım diye düşünüyorum.
Al işte ya. Oo, ta kaça inmişim be.
Oha. La seni geçmişim ben. Sırada.
Oha, kaç puanın vardı?
Bilmem. Oo işte bu. İnşallah güzel oynarım. Hiç oynamadım aslında ama bir ara görmüştüm.
Ben oynadım ve çok kötü oynadım.
Biraz zor ya.
Emir.
Ama kötü olan bazen şey oluyor.
Fail.
Adam yerine botlara nişan alıyor. O çok gıcık.
Zaten amaç bot değil mi?
Hayır, insan.
Nasıl lan? Ben botlara atıyorum hep.
Aa.
Abi ya al işte.
Ben yanlış yapıyormuşum. Al işte. Ben adama sıkmaya çalıştım.
Çok kötü.
2 saat bir puan alamadım. Aa.
Bunlarken benim oyunum kasıyor abi.
Ya oğlum bu ne? Adamlar ölmüyor. Vurdum. Vur şunu. Ben spawn yerinde bekleyeceğim. Adamlar spawnlanınca hemen onları vuracağım. Ne haber kanka, seni vurdum.
İyi kanka sen de.
Abi üçüncüyüm.
Hadi İso.
Hadi yapabilirim. Abi beni öldürdü şerefsiz. Oha! Aynı anda havada 2 kere öldüm. Allah. Kanka gördüm seni. Vurma bana. Hayır. Seni öldüreni öldürdüm. İntikamını aldım. Aha birinciyim.
Yeah.
Harbi. Oğlum birinciyim lan. Abi bir adam botundan indi. Za. Aa vurdular beni.
İnmek için shift'e basıyorum ama inemiyor.
Adam nasıl indi acaba demin? Aa adam indi. Daha demin. Lan oğlum.
Abi çüş ya, kesin sonuncuyum.
Abi ikinci ya. Abi ikinci oldum ya. Bu ne?
Dedim kesin sonuncuyum.
Abi birinci olacaktım be. Öf.
İso shift'e girdiğini dua et, ben giremeyeceğim. Bu neydi?
Oha fight.
Bir...
Bunda iyi olacağımı düşünüyorum. Fight'ta iyiyim. Aa bu arada şu an adamları yumruklayabiliyorum.
Amacımız kartopu atmak değil mi?
Hayır. Adamları döveceğim bildiğin. Ben öldürüyorum mesela şu an. Aldım birini. Mesela kill de çalabilirsin. O iyi bir taktik.
Nasıl kill çalınıyor?
Lan al al al.
Abi oyunum ayı gibi kastı ya. Ah be, buralarda insanlar var.
Böyle power up gibisinden bir şeyler var. Onları toplayınca sana güç falan veriyor. Ben herkese vuruyorum ama herkes bana kase atıyor bir de.
Bu ne lan? Oyunum yine ayı gibi kastı.
Aldım.
Şu anda mouse'a öyle bir abandım ki adama gelirse öldürürüm. Bir adama al işte ya.
Hoppa speed. Hadi.
Bu elde çok
Hayır. Abi ne yaptım? Hadi. Öl artık ya.
Birini aldım be.
Aha aldım.
Aa, öldüm be. Aa, birinciyim. Birinciyim. Kanka, aha adam geldi. Aha.
İsmail benim İsmail.
Lan. Aha birini aldım. Aha birini de aldım. Hadi birini daha alayım.
Çüş.
Bana vurma lütfen lütfen. Bak çok iyi gidiyorum. Aha aldım.
Ne vurayım? Kimi aldım lan?
Abi ya. Ben birilerini alıyordum.
Seni bir mi aldım?
Aa, bu team. Team. Adam var.
Şu anda var ya mouse'a hayvan gibi tıklıyorum. Aldım.
Aa, pardon seni öldürdüm. Pardon. Harbi pardon. Aa, üçüncüsün kanka.
Uuu yeah.
Yapabilirsin, sana güveniyorum.
Aa, aa.
Aa, iki tane kill daha aldım. Hadi jump var bende.
Aldım birini.
Oo, birinciyim be, birinciyim.
Öf be, beşinciyim.
Uuu. Abi tam bana göre oyunlar geldi ya.
Bu İsmail birinci oldu. Aa ben de
Our best results Thank you for your participation.
Birinciyim.
giremedim.
Birinciyim.
Hayır. İso. İso.
Birinciyim.
Yeah. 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 Oley. Hadi hangi
Dur kanka. 33'e gel gene, aynı yer. 33.
full restart girdim.
Girdim.
İlk olarak girdim.
Tamam. Şimdi oyunun başlamasını bekleyeceğiz. Bundan sonra kapatacağım videoyu arkadaşlar. Çünkü pek fazla vaktim yok. Az sonra çıkmam gerekecek. Zaten şu anda biraz sıkışığım. Yani şu an Unturned videosunu yükleyeceğim.
Ama işte
Video söylemedim. Video kalmasın diye zaten şu an bunu çekiyorum Hakan'la beraber. Zaten Hakan benim okuldan arkadaşım. Biz onu hep görüşüyoruz falan.
Evet.
Aynı Serdar'la Hamza gibi zaten.
Emir.
Ya ben arkadaşlarımla çekeceğim videoları yani.
Tamam. Evet.
Her zaman arkadaşlarımla çekiyorum yani. Tek başıma zaten video çekmeyi sevmiyorum. Bir tek başıma olduğum şey Total var. Bir de onun da videosunu yakın zamanda gelecek. Çekmeyi düşünüyorum. Aslında çok sevdiğim bir oyun da her zaman oynamaya vakit bulamıyorum. O yüzden yani.
Şöyle bak.
Onun dışında işte başka bir şey yok aslında. <laughs>
Çok güzel bir oyun. The Lab.
Ama başlıyor.
The Lab, I love you.
Hakan da Lab'ın hastası, böyle çok seviyor oyunu.
Yani The Lab.
İnşallah gene fight gelir. İnşallah.
Hayır inşallah gelmez be.
Ya o fight da çok iyi lütfen.
Good day, test subjects. No time to dilly-dally.
Şu domuz sürmece var ya, o gelsin.
Let's get to it.
Hayır, ondan nefret ediyor.
If you would kindly divert your eyes to the
O gelsin o. Balon vurma.
İnşallah o gelmez.
experinator, we'll
O
Balon Hook da güzel aslında.
find out which experiments we'll be doing today.
balon vurmacayla o gelsin.
Balon Hook.
Electric floor.
Aa, bunda biraz kötüyüm.
Ben onda çok iyiyim.
O fight be.
And RC pig
Senin be.
Aa, ikimizin de
racing.
Pink
istediği geldi lan.
Another fine
Senin istediğin.
Aa, benim ilkinde iyi şey yaparsam.
selection, wouldn't you say? Well, let's get to it.
Bir dakika, ilkinde iyi olursam.
Start the teleporters.
Aha.
İsmail yan yanayız biliyorsun değil mi?
Aynen.
Ay bu muydu Rocket Race?
Al işte. Aynen ve ben yanlışlıkla bir şeye bastım. F5 alayım.
Rocket Race'ı ben maden kazmayla karıştırdım kanka.
Al işte.
Çok zekiyim.
Elektrik floor aslında bunun adı da neyse.
Aynen lan. Niye bu geldi?
Adı bu işte. Elektrik floor.
Hayır. Tamam da biz Rocket Race şey yapmadık mı?
Hayır. Yapmayın insancıklar. Lütfen insancıklar.
Gitmem. Gitmemeliyim.
Ay! Ödüm koptu lan. Mora bastım yanlışlıkla.
Oha!
Abi korkuyorum lan. Ne oluyor?
Al işte ya gittim.
Abi ne oluyor? Çok karışık.
Şurada kuzenimin skinine benzer birini gördüm.
Bilmiyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Her yer mor oldu. Git, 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 git.
Gitme.
Canavar çocuk. Git, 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 git. Öl inşallah. İnşallah ölürsün. Hayır. Her yer kırmızı oldu. Lag oluyor. Lagın ben var ya senin. Shit, oh shit. Shit, shit, shit. Oh, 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 get wrecked, get wrecked. Oh, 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 oh. Her türlü üçüncüyüm. Hayır. Abi. Aa, ikinciyim.
İsmail. İkinci oldu.
GG guys.
GG. Şu işte ya. Aa, kuzenim burada lan.
O yemin et.
Vallahi Ömer var ya.
Oha, bizle aynı oyuna mı girmiş?
<laughs>
Sen ciddi misin? Aha neyse, ben insanları şimdiden yumruklayacağım.
Ben de
Ben yumrukluyorum. Aha.
kestim birini hemen.
Ben de. Kanka arkada adam var.
O benim.
Lütfen ya, bana niye salmıyorsun? Niye benim kilimi alıyorsun? Niye kilimi alıyorsun?
Tamam. Sakin.
Kızdırdı ya. Üzdün kanka.
Şu arkandakine falan.
Kilimi çalma bak. Kilimi çalma. O benim. Lan senin var ya.
<laughs> Ömer'e dalıyor. Ömer'e fokuslanıyor.
Aha dur, Ömer burada. Aynen dur, Ömer'e fokuslanacağım.
Gel Ömer'e fokus.
Kanka dur, şuna fokus.
Ömer'i arıyor.
Ömer'i bul, Ömer'i.
Oha Ömer üçüncü, ben birinciyim. <laughs> Ömer üçüncü, İsmail ikinci.
Aha yemin et.
Vallahi Ömer'le kapışıyoruz. Hayır Ömer.
Hadi alırsın onu.
Alamadım.
Hadi be.
Aa, oyunum kasıyor be. Ömer! Ömer videodan sonra görüşeceğiz seninle.
Aldım. Aha Ömer gel. Ömer'i aldım. Onu öldüren bir adam vardı Ömer'i. Onu da aldım. Başka okçu bir adam var şurada. Onu da vuruyorum. Aa öldüm. Za.
Bana sen kim? Ya Ömer senle videodan sonra çok ağır bir görüşme yapacağız.
Abi adamlar benden kaçıyor ya.
Benden de vuramıyor.
Kaçmayın.
Oğlum lan bir de benim bilgisayar çok kötü ona rağmen.
Abi kaçıyorlar ya. Aha adam var.
Şunlara koy.
Bana vurma. Bana vurma. Bana vurmak günah.
Aa, ikimiz de aynı anda öldük.
Kanka bende regeneration var. Za. Adam. Aha gel.
Makro açmış gibi koyuyorum kıza ya.
Abi aynen. Aha aha oha oo.
Aldım.
Şimdi gelin lan, dur Ömer'i gördüm, dur dur. Ömer DJ olacağını.
Koyuyorum rastgele ama.
Oha. Tek atıyorum. Oo be.
Ah be, kaçıncı olarak girdim?
Abi bir adam var, o 3 puan alamazsa o Juju 3. olmamalı kanka. O Juju her türlü 3. olmamalı.
Al işte ya, Minecraft verdi.
Ne oluyor? Crash.